Herkese merhaba. Bugün milföy hamurundan simit yapacağız. Mis gibi çıtır çıtır kokusuna, tadına, lezzetine doyamayacaksınız. Benimkiler bayılıyor. Ama önce videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın ve takipte kalın. Hadi başlayalım. Malzemelerimizi ben daha önce hazırladım. Milföy hamurumuz, pekmezimiz, 2 kaşık pekmez, biraz peynir. Hamurumuzu açarken yapışmayacak kadar un, pekmezimizi biraz gevşeteceğiz, azıcık su. Ama önce susamlarımızı biraz kavurmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi pembeleşmeye başladılar. Ocağımızın altı açık. Kontrollü bir şekilde susamlarımızı kavuruyoruz. Biraz unluyorum. Hamurumuz yapışmasın diye. Merdanemiz de yapışmasın. Bu şekilde. Tabii yeni çözüldüğü için hamur nemli. O yüzden yapışabilir. Bu şekilde hamuru uzatıyorum. Gördüğünüz gibi. Biraz da böyle genişletebilirim. Evet. Sanırım oldu. Arasına peynirimi yerleştiriyorum. Böyle uzun uzun. Gördüğünüz gibi şu şekilde yuvarlıyorum. Ve hatta şöyle vurabilirim de. İyice birleştiriyorum ki bu şekilde yerleştiriyorum. Devam ediyorum. Güzelce esnetiyorum hamurumu.
Biraz da genişletiyorum. Evet, sonra peynirimi yerleştiriyorum. Beyaz peynir de olabilir. Kaşar peynir de olabilir. Lor da koyabilirsiniz. Çok lezzetli bir simit elde edeceğiz. Bu şekilde vuruyorum. Sonra sağlam bir şekilde uçlarından birleştiriyorum. Ay çok güzel oldu. Devam ediyorum. Hazır. Pekmezimi biraz gevşetiyorum. Çok koyu olmasın. Hemen hemen yarım çay bardağı su katıyorum içine. Biraz gevşeteceğim. Alıyorum. Pekmezimi güzelce buluyorum. Ve iyice özleşsin diye tekrar tepsime bırakıyorum. Çeviriyorum. Ve tepsime bırakıyorum. Batırıyorum. Ve bırakıyorum. Hamur pekmezi biraz da olsa çekecek. Bıraktım. Aldım. Batırdım. Ve bıraktım. Batırdım. Ve Bıraktım. Pekmezle işimiz bitti. İlk başladığım simitimden başlıyorum. Güzelce kavrulmuş susamlarımı buluyorum ve yerine götürüyorum. Tekrar buluyorum ve bırakıyorum. Tekrar buluyorum, bırakıyorum. Ay, çok keyifli ve biraz sonra oluşacak kokulardan dolayı çok heyecanlıyım. Zaten ben bu yüzden zayıflayamıyorum. Ne yapayım, ben bir gurmeyim yani. Lezzetleri seviyorum. Yapacak bir şey yok. Zayıflamamı isteyenlere duyurulur. Zayıflayamıyorum. <laughs> Evet. Simitlerimi 180 derecede 25-30 dakika pişirmeye götürüyorum. Simitlerimiz pişerken ben de bir Türk kahvesini hak ettim sanırım. Afiyet olsun bana. Of of of. Simitlerimiz pişti. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır. Milföy hamurundan kaşar peynirli mis gibi kokular saçan bir simit elde ettik. Şimdi sizin için onu tadıyorum. Gördüğünüz gibi simitlerimiz muhteşem bir şekilde pişti. Şu şekilde göstermek istiyorum. Harika, mis gibi. Ve şimdi izninizle tadına bakmak istiyorum. Harika, nefis. Çok lezzetli. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Hepinize lezzetli, sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.